Gelmeyeceğini sandım. Ne içersin? Önce şunu söyleyeyim. Bu kadar nefret dolu olmanı istemem. Sonuç olarak bu mekanda İlkay'la birçok güzel anı biriktirdin. Öyle değil mi? Hayır, bizi bir yerden izliyorsa <laughs> huzuru kaçmasın. Bari bırak, o rahat etsin.
Sen ne aşağılık bir adamsın.
Şşş. Orada dur. İğneyi önce kendine batıracaksın Mine Yamaner. Şimdi beni iyi dinle. Arman Holding yeniliklere daima açıktır biliyorsun. Koca nedense bana düşman olmuş. Beni bitirmeye çalışıyor. Şimdi sen hiç vakit kaybetmeden o çok sevdiğin kocanın yanına gideceksin. Sonra benim sıfırdan başlamakta olduğum işlere engel olmaması için onu ikna edeceksin. Ne yaparım, nasıl yaparım yok. Onu da ben anlatmayayım sana. Sen işini bilirsin. Yoksa sonuçlarına katlanırsın.
Bu fotoğraflara kimse inanmaz. Kocam seni böcek gibi ezer.
Bu konuyu bu kadar hafife alma.
Sana bir hikaye anlatayım Cevher. Bir gün bir kartalla bir çakal uçakta gidiyormuş. Kartal durmadan hostes butonuna basıyor. Hostes gelip buyurun ne istemiştiniz deyince hiç adilik olsun diye yaptım diyormuş. Bir, beş, on defalarca adilik olsun diye yaptım. Çakalın çok hoşuna gitmiş tabii. O da zile basmış. Hostes gelip buyurun ne istemiştiniz deyince adilik olsun diye yaptım demiş. Hostes artık dayanamayıp çakalı uçaktan aşağıya atmış. Ardından da kartalı. Çakal hızla yere doğru düşerken kartal yanında uçarak süzülüyormuş. Çakal kartala sitemle bakıp senin yüzünden ölüyorum, başıma açtığın işe bak demiş. Kartal da madem uçmayı bilmiyorsun, ne diye adilik yapıyorsun demiş. Ya Cevher, madem uçmayı bilmiyorsun, sen ne diye adilik yapıyorsun? Hiçbir zaman bizim kadar güçlü olamadın. Yaman erlerin yanında esamen okunmaz.
Son sözün bu mu?
Son sözü ben söylemeyeceğim.
Bakalım Mahir Yamaner müsait miymiş?